Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugün çok değerli bir Artifarma Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Faruk Nalbantoğlu bizlerle.
Çok farklı kurumlar var. Eğitimi önceliklendirebilen kurum sayısı çok az. Bunun tabii çeşitli nedenleri var.
Hmm.
Çünkü bu aynı zamanda maliyet açısından da cost efektif değil. İşte öğretmenlerin kalitesi o anlamda çok önemli. İyi öğretmenler konumlandırmanız gerekiyor.
Tabii.
İçeride mutlaka hijyenik ve sağlık süreçlerini çok etkin yönetiyor olmanız gerekiyor.
Tabii.
Tabii ilk başladığımız günden bu tarafa tek hedefimiz, girişte de söyledim, İyi eğitimle odaklandık. Yani para her zaman kazanırsınız, hiç problem değil. Zaten bir ticari işletme gibi bakmayalım konuya. Dolayısıyla kurumumuzda en büyük farkımız aslında iyi eğitim, mutlu çocuklar, güçlü bir gelecek mottosunu, o mesajı verecek şekilde kurgu yapıyoruz. İşi yapmak ya da kazanmaktan daha ziyade aslında bütün yaptığımız işlerin temelinde iyi sonuçlar elde etmek var. Bizim odağımız o. Ne yaparsak yapalım akşam başımızı yastığa koyduğumuzda keyifle uyuyabileceğimiz bir günü geçirmiş olalım. Çok fazla eczacılık fakültesi var. Zaten kanayan yara bu aslında eczacılık sisteminde. Çok fazla eczacılık fakültesi öğrencimiz var. Çok değerliler. Her meslek çok değerli. Ama maalesef yeni açılabilecek eczane yerleri maalesef yeterli değil. İşte çıkacağım yola, bir eczane devralacağım. Bu süreci nasıl yöneteceğim diye değerlendirdiklerinde işte orada biz devreye girebiliyoruz. Destek atıyoruz. Onları doğru yönlendiriyoruz. Hatalardan en azından uzak tutmaya çalışıyoruz. Sonuçta bakıyorum o eczanelerin her biri iyi bir hizmet kalitesi üstlenebiliyorsa, bundan da akşam evlerine giderken mutlu olabiliyorlarsa bizim huzurumuz burada aslına bakarsanız. Yola çıktığınız zaman karşınıza mutlaka kayalar düşecek, yolunuza çıkacak, çukurlar göreceksiniz. Biz o kayayı gördüğümüzde duruyoruz. Ondan korkuyoruz. İki çukur, çukur çıktı ya düşersem korkusu var. Önemli değil. Bazen o kayaya çarpmayı öğreneceğiz. Sonra etrafından dolaşmayı öğreneceğiz. Çukuru gördüğümüzde içine de düşeceğiz, çıkmayı bileceğiz ve üzerinden atlamayı da öğreneceğiz.
Mutlu günler, mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugün çok değerli bir konuğu var, girişimci bir konuğu var. Artifarma Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Faruk Nalbantoğlu bizlerle. Sevgim Anaokullarını konuşacağız, başka projelerini konuşacağız. Hayata nasıl bakıyor, hedefleri nelerdir, ondan neler alabilirsiniz, neler alabiliriz? Her şeyi soracağım. O yüzden bu girişimci beyefendi ile ilgili olan bütün bu güzel konuları merak ediyorsanız lütfen bizimle kalın diyorum ve size Faruk Bey'i tanıştırıyorum. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhaba.
Bu kadar koşturmacanın arasında bize zaman ayırdığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Çok sağ olun. Şimdi evet, üniversite kanalındayız ama aynı zamanda yetişkinler de bizi izliyor.
Hı hı, hı.
Büyük bir kesime hitap ediyoruz Faruk Bey. Öncelikle şunu sormak istiyorum ki kendinizden biraz bahseder misiniz? Aslında Faruk Nalbantoğlu kimdir?
<laughs> Evet, tabii bu tarz ortamların klişe e, girişi.
Aynen öyle.
Ben e, aslında kendimden bahsetmeyi çok sevmem ama çok kısa aktarayım. Ben aslen Kastamonluyum. bin dokuz yüz yetmiş altı yılı Kastamonu doğumluyum. on yedi yaşından sonra Ankara'ya yerleşmiş. İşte üniversitelerini orada okumuş. Daha sonra da bütün yatırımlarını Ankara'da yapmış.
Hmm.
Yani girişimci olarak faaliyetlerine devam etmiş bir kişiyim. Tabii sektör, farklı sektörlerde bordrolu olarak çalıştığım da oldu ama işte yaklaşık yirmi iki yıllık bir okulun ve onun dışında da on iki on üç senedir, on üç sene kadar oldu işte bir firmanın da yönetim kurulu başkanlığını yapmaktayım.
Tabii. Harika.
Birçok proje yapıyoruz ama işi yapmak ya da kazanmaktan daha ziyade aslında bütün yaptığımız işlerin temelinde iyi sonuçlar elde etmek var. Bizim odağımız o. Ne yaparsak yapalım akşam başımızı yastığa koyduğumuzda keyifle uyuyabileceğimiz bir günü geçirmiş olalım. Aslında böyle bir kişiyim
Siz başarıya aşıksınız.
diyebiliriz, evet.
Günün güzel geçmesini istiyorsunuz. Yani yaptığımız iş keyif vermeli, sonunda başarmalıyız. Ondan sonra yatıp uyumalıyız.
Evet.
Harika bir duygu.
Evet.
Harikasınız. Peki kısaca işletmeleriniz ve faaliyet alanları hakkında bize biraz bilgi verir misiniz? Sizleri mesela bu alanlara özellikle diğer rakiplerinizden sizi ayıran nedir? Farklarınız nedir? Neden farklısınız? Bunlardan bahseder misiniz?
Şöyle başlayalım. E, Faaliyet alanlarımızdan bir tanesi okul öncesi eğitim kurumları. <clears throat> Burada daha çok eşimle birlikte e, bulunuyoruz. O daha doğrusu işin başında bulunuyor. Ben teknik ve lojistik alanda yönetiyorum.
<laughs> Hakkını verelim.
yirmi iki yılını doldurmuş bir kurum orası. Ankara'da bulunduğu bölgenin en büyük okulu, Sevgim Anaokulları. yirmi iki yılını doldurdu dediğim gibi. O artık belli bir akışın içerisinde devam ediyor. Orada farklılıklardan bahsedeyim.
Lütfen.
Okul öncesi eğitim kurumları eğitim sürecinin, yani insanın eğitim sürecinin ilk düğmesi aslında, yani gömleğin ilk düğmesi.
Hmm.
Dolayısıyla orayı doğru iliklemek çok önemli.
Doğru. Çok.
Türkiye'de çok fazla bu alanda kurum var. Ben aynı zamanda Okul Öncesi Eğitim Derneği, Ankara Okul Öncesi Eğitim Derneği'nin başkan yardımcılığını da yapıyorum.
Çok güzel.
Dolayısıyla bu süreçte şunu gözlemliyoruz. Çok farklı kurumlar var. Eğitimi önceliklendirebilen kurum sayısı çok az. Bunun tabii çeşitli nedenleri var.
Hmm.
Çünkü bu aynı zamanda maliyet açısından da cost efektif değil.
Hmm.
Ee, işte öğretmenlerin kalitesi o anlamda çok önemli. İyi öğretmenler konumlandırmanız gerekiyor.
Tabii.
İçeride mutlaka sağlık, çok küçükler çocuklar, e, hijyenik ve sağlık süreçlerini çok etkin yönetiyor olmanız gerekiyor.
Hijyen. Tabii.
E, biz tabii ilk başladığımız günden bu tarafa tek hedefimiz, girişte de söyledim, İyi eğitimle odaklandık. Yani para her zaman kazanırsınız, hiç problem değil. Zaten bir ticari işletme gibi bakmayalım konuya. Dolayısıyla eğitimi en iyi şekilde okul öncesi eğitim kurumu olarak nasıl kurgulayabiliriz ona bakarak biz hareket etmeye başladık.
Bu en büyük farkınız diyebiliriz, değil mi?
Evet. Dolayısıyla kurumumuzda en büyük farkımız aslında gerçekten mesajı olan, mottosu olan iyi eğitim, mutlu çocuklar, güçlü bir gelecek mottosunu, o mesajı verecek şekilde kurgu yapıyoruz. Diğer işlerimiz Artı Farma Grup aslında. O grup çatısı altında eczanelere ve ilaç sektörüne spesifik olarak görev yapan, yani çalışan bir şirket, daha doğrusu oluşumumuz var. Burada ilaç firmalarına danışmanlıklar yapıyoruz. İlaçlarını özellikle ilaç dışı, reçete dışı ilaç gruplarını eczanede konumlandırmak istediklerinde pazar analizleri yapıp onlara bir pazarlama süreciyle ilgili destekler sunuyoruz. Eczanelere danışmanlık yapıyoruz. Biraz ondan bahsediyoruz.
Bizde ne gider Faruk Bey, değil mi? Çok güzel aslında.
<laughs> Bizde ne gider? Aynen öyle. Bizde ne gider? Türkiye'de biz bunu nasıl satarız anlatıyoruz. E, kongre, sempozyum organizasyonları yapıyoruz. Şimdi yeni bir oluşumumuz var.
Çok güzel.
Onunla ilgili zaten herhalde ilerleyen biraz zaman ayırmak isterim o oluşumla ilgili.
Peki, gerçekten çok güzel sevgili anaokulları. yirmi iki sene temel taş, yani oranın artık bilinen en önemli kurumlarından bir tanesi olmuş.
Evet, evet.
Orada çalışan öğretmenler ayrıcalıklı, çocuklar ayrıcalıklı olmuş oluyor. Bir taraftan siz bir de yönetim tarafındasınız bu işin. Hani her iki tarafındasınız. Hem sahadasınız hem yönetim tarafında, kuş bakışı tarafındasınız. Bir şey olursa oradan halledeceksiniz.
Evet.
Eşinize orayı devretmişsiniz. Çok akıllıca bir sistem olmuş. Harika, tebrik ediyorum sizi bu güzel oluşumdan dolayı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Peki, bu Artı Farma'yı ben biraz merak ettim şimdi. Diğer tarafı hanımefendi zaten idare edecek. Tamam, çok öncelikli ve çok özel. Artı Farma şimdi bizde ne gider? Evet, eczaneler, yani bu mesela biz çok şey görüyoruz. Şampuanından tutun da hani böyle mesil macununa kadar bazen neredeyse <laughs> uzanan bir skala var.
Evet.
Onların da bir Faruk Bey'i var ama Nalbantoğlu tabii ki değil ama bir Faruk Bey vardır yani. Ne gider bize dedikleri. Sizin biraz danışmanlığınızdan bahseder misiniz? Bu ben mesela eczacıyım. Evet, bir şeyler daha satayım istiyorum yani. Hep hasta gelmesin bana. Biraz da başka <laughs> şeyler satayım. Onun kârı da çok güzeldir. Bu kâr oranına göre mi ayarlarsınız? En çok giden Türkiye'de bu zamandaki ürünlere göre mi ayarlıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz Faruk Bey?
Ya aslında şöyle anlatmak gerekiyor bunu. Ee, eczaneler iki e, kollu işletmeler, öyle demek lazım. Öncelikle sağlık hizmeti veriyorlar. Bir kere orada çok dikkat etmek gerekiyor. Dolayısıyla orada sattığımız ürünler, evet karlılık önemli. Çünkü bir ticari işletme yapısı var eczanelerde. Ben bir eczacı değilim. Eczane yönetim danışmanlığı yapıyoruz firma olarak biz.
Tamam.
Eczanelerin yönetim sistemlerini kuruyoruz. Orada daha iyi iş yapabilsinler, ekiplerini güçlendirebilsinler, iyi bir denetleme süreçleri gelişsin, doğru ürünler koyabilsinler ve tabii doğru yöntemlerle de bunu sizlere, yani bizlere, tüketicilere sunabilsinler.
Bu çok kritik bir şey.
Çok kritik bir şey.
Yaptığımız iş Artı Farma olarak bizim aslında ilaç firması dışında eczanelerdeki sistemi kurmak. Yönetim sistemini kurmak.
Ha, bir dakika.
Yaptığımız iş o. Bir ticari pazarlama süreci işin son noktası. Benim bir şirketim var, öyle düşünelim. İşte Artı Farma Grup. Ben Artı Farma Grup'ta bir genel müdür konumlandırabilirim. Altına departmanlar koyarım. Kongre departmanı, yayın evi vesaire falan.
Sistem budur.
Sistemi öyle kurarım. Her birinden de sorumlu adamlar koyarım. Altına e, işte çalışanları e, bir hibrit bir şekilde yerleştiririm.
Yerleştiririm.
Sonra herkes kendi üzerine düşen sorumluluğu yapar. Ve sonuçta bir çıktı elde ederim. Eczanelerde bu sistem bu şekilde ilerleyemiyor. Çünkü çok dar alanlarda çalışmak zorundalar. Çok fazla ürün gamları var. E, işin bir sağlık hizmeti tarafı var. Bir diğer taraftan da bizim aynı zamanda sağlıkla ilgili süreçlerimizi tamamlayabilecekleri bir de perakende süreçleri var maalesef. Her birini doğru yönetiyor olmaları çok önemli. Bunun için de iyi bir yönetim sistemi içerisinde olmaları gerekiyor. Ekip yönetimi, işte denetleme süreçleri, satın alım ve tabii ki karlılık yönetimi.
Hmm.
Bizim yaptığımız iş aslında bu.
Siz bütün sistemi ayarlıyorsunuz.
Evet, bütün sistemi onlara anlatıyoruz elimizden geldiği kadar.
Evet, bu çok önemli bir şey. Yani ben eczacıyım şu anda. Bitirdim üniversiteyi. Eczane açacağım. Her şey tamam.
Evet, evet.
Ama ben şimdi bilmiyorum ki yönetimi nasıl yapacağım? Yani içerideki sistem nedir? O zaman Faruk Nalbantoğlu'yu arıyorum. Ben diyorum ki siz duydum.
Doğru.
Böyle bir sistem oluşturuyor musunuz? Lütfen gelin. Böyle oluyor galiba.
Doğru.
Lütfen gelin ve bana sistemi kurun.
Evet, evet. Ee, eğer gelin kurun cesaretini gösteremiyorlarsa, çünkü bu bir maliyet onlar için de en nihayetinde.
Tamam, maliyet ama gerekli, sorun zorunlu.
Tabii tabii. Ee, orada hep kaygı şudur. Ben bunu yapacağım ama karşılığında ne elde edebilirim acaba? Ben de onun çözümünü de buldum.
Lütfen.
Ee, Eczane Yönetiminde Strateji diye bir kitap yazdım. Yakın zamanda çıktı.
Of.
Hatta eczacılara e, diyorum ki alın bakın bu kitabı.
Nasıl?
Önce okuyun. Ne yapabiliyorsunuz bir bakın. E, sonra neyiniz eksik oradan bana çıkarın. Onun üzerinden konuşalım. Yani çünkü ben hani oraya <laughs> gelmek zorunda kalmayayım.
Çok zekice olmuştur. Faruk Bey.
Buradan çözelim.
Faruk Bey işi sevgili seyirciler bilgi paylaşmayı da seviyor ama çok zeki bir insan.
E, bilgi paylaşmayı severim. Evet.
Yani bu işi nasıl anlatabilirsiniz?
Teşekkür ederim.
İnsanların vaktini almadan, insanlara daha çarpıcı, daha vurucu olarak bu işin gerekli olduğunu nasıl anlatabilirsiniz? En iyisi demiş kitap yazayım. Düşünebiliyor musunuz? İşini insan bu kadar severse sonucunda kitap bile yazar. Bu kitabı ne yapıyor mesela? Danışanları kendisi bile gidip diyordur ki buyurun size faydalı olacağını inanıyorum. Size bu kitabı bırakıyorum. Eczacı mesela hiç on senelik eczacıdır. Böyle bir sistemi yoktur.
Hı hı.
Diyor ki Faruk Bey siz kimsiniz? Abi bakayım falan. Şöyle bir kitabı okuyacağım falan. Sonra alo Faruk Bey, orada kart da vardır muhakkak.
<laughs>
Size muhteşem bir sistem. Çünkü niye? Ben eczacı olsam Dediğiniz gibi baştan Faruk Bey'i tanımıyorum ben. Sistem nasıl oluşturulur bilmiyorum. Kurdum, başladım. Ama koşturuyorum sabah akşam ben bir sürü şeyle uğraşıyorum. Ama bir de bakıyorum ki yalan yanlış işler çıkıyor, olmuyor bir, taraf, bir taraftan istediğim gibi olmuyor. Ben bunlar için mi eczacı oldum diyorum mesela hani. Bir taraftan siz geliyorsunuz ve diyorsunuz ki iyi günler, kitabımı bırakıyorum ve bir açıyorum bakıyorum ki niye uğraşıyorum? Tamam para vereceğim ama artık uğraşmayacağım. Böyle mi?
Böyle denilebilir. Evet. E, yani sonuçta sonuçta bu.
İsteğiniz aslında hedefiniz.
Bu, bu tabii. Şimdi dediniz ya, evet yetişkinler de izliyor ama üniversite öğrencilerimiz de çok fazla eczacılık fakültesi var.
Evet.
Zaten kanayan yara bu aslında eczacılık sisteminde. Çok fazla eczacılık fakültesi öğrencimiz var. Çok değerliler. Her meslek çok değerli tabii.
Tabii ki.
Ama maalesef şu anda işte önlerine baktığında her yıl dokuz bin civarında yeni eczacı mezun. Türkiye'de yirmi sekiz bin civarında bir eczane var.
Hmm.
Yeni açılabilecek eczane yerleri maalesef yeterli değil. İşte çıkacağım yola, bir eczane devralacağım. Bu süreci nasıl yöneteceğim diye değerlendirdiklerinde işte orada biz devreye girebiliyoruz. Destek atıyoruz. Onları doğru yönlendiriyoruz. Hatalardan en azından uzak tutmaya çalışıyoruz. E, ve bizim temel mottomuz şirket olarak e, bir ticari kazanç değil. Biz girişte de söyledim. Ben de sonuçta bakıyorum o eczanelerin her biri iyi bir e, hizmet kalitesi sahip üstlenebiliyorsa ve bundan da akşam evlerine giderken mutlu olabiliyorlarsa bizim e, huzurumuz burada aslına bakarsanız.
Aslında şöyle düşünüyorum. Bir kere sizi bu alana iten şey ne olmuş diye düşünüyorum. Bir taraftan bunu soracaktım ama biraz önce cevabını veriyorsunuz zaten. Dediniz ki ben bu sistemi biliyorum. Kaç mezun çıktığını biliyorum. Kaç eczane olduğunu biliyorum.
Evet, evet tabii tabii.
Ve ben baktım burada bir sorun var dedim. Ve ben bu sorunun üzerine bir şeyler yapabilirim dediğiniz için aslında bu sektördesiniz değil mi?
Evet, yani bir seçim yaptım ben aslında o dönemde. Yönetim danışmanlığı olarak nerede olmamız gerektiğine baktık biz. Bu şirketi kurduk ama ne işin, ne işin ne noktasında olalım? Ee, bir Rus atasözü vardır. Yani on tane tavşan aynı anda kovalarsan hiçbirini yakalayamazsın. Ee, çok sevdiğim, saygı duyduğum bir hocamın da kitabından bir alıntıdır.
Çok güzel bir söz. Hmm.
Der ki e, tarlanın her yerini birer metre kazıp e, su aramaya çalışırsan, yani on yeri bir metre kazar su aramaya çalışırsan bulamazsın. Bir yeri kazarsan on metre suyu daha rahat bulursun. <laughs> Ahmet Şerif İzgören'in bir sözüdür. Ben de aslında orada o seçimi yapmak zorunda kaldım. E, dedim ki ne, nereyi seçelim? İşte KOBİ'lerimi seçelim, daha farklı bir noktalarımız. Çünkü biz bu işi yapacağız. Baktık bu sektörde gerçekten çok ihtiyaç var. Ve yanlış yönlendiriliyorlar. Bunu çok açık söylemek istiyorum. E, sektörde bu işi bu işin ne olduğunu, yönetim sisteminin, yönetim danışmanlığının ne olduğunu bilmeyen, şu an tabii meslektaşlarım çok başarılılar kendi alanlarında. Ama o zaman öyle değil. Yani herkes var işin içerisinde ve herkes ben biliyorum diye çıkıyor.
Elendik, elendik, elendik. üç dört kişi kaldık <laughs> aslına bakarsanız sektörde şu anda.
Öyle mi?
Evet. Dolayısıyla orada olmayı o yüzden istedim. Ben eczanelere doğru yönlendirme yapalım. Çünkü biz yıllarca onlardan e, hizmet aldık. E, bundan sonra da biz onlara hizmet edelim diye çıktık yola.
Bence iyi ki böyle bir alanda kalmışsınız. Zaten çok az kalmışsınız. Onlardan bir tanesi olarak da köklü olarak da danışmanlık firması olarak da harika bir şekilde burada ilerliyorsunuz.
Evet, evet.
Peki ilaç sektörü ve eczane sektörünü geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Eh, bir kere şu, şu günümüz itibariyle baktığımızda antibiyotiklerin bile eczanede bulunamadığı bir döneme geldik maalesef. Maalesef Türkiye'deki, tüm dünyada tabii ekonomik süreçlerle ilgili sıkıntılar var ama Türkiye'deki fiyatlama politikalarıyla kaynaklı olarak kötü müşteriyiz biz ilaç firmaları için. Şu anda antibiyotiği bile bulamıyoruz. Yani en yoğun ihtiyacımızın olduğu dönemdeyiz. Eczaneler bu anlamda bu tarz süreçleri ortadan kaldırmak için çok büyük bir çaba sarf ediyorlar.
Hmm.
İlaç sektörü elinden geleni yapmaya çalışıyor ama e, gerçekten artık onlar para kazanamaz noktaya geldiler ve üretim yapamıyorlar. E, şu an son derece sancılı bir noktadayız. Yani bugün itibariyle bunu söyleyebiliyorum.
Allah Allah.
Gelecek nereye gider? E, artık herhalde reçete dışı kaynakların e, daha çok onlarla tedavi olmak zorunda kalacağımız sürece doğru evrilebilir bu süreç.
Hmm. Hmm.
Ama her zaman dijital sürecin içerisinde daha da öteye, dijital süreçle ilgili e, süreçle daha fazla e, iletişim kurabilecekleri bir yöne, yöne doğru evrilecek. İnşallah diyorum ki bu ilaç yok krizi yakın zamanda çözülür. Birkaç hafta önce Ankara'da miting yaptılar.
Öyle mi?
Herkes şöyle algıladı.
Hmm.
İşte eczacılar para ile ilgili, gider kayıpları ile ilgili ya da şey, gelir kayıpları ile ilgili bir miting yapıyor. Oysa öyle değil. Bizler ilaçlarımıza ulaşamıyoruz ve eczacılar bizim hakkımızı arıyorlar aslında. O mitingde yaptıkları şey oydu. Ee, ve şu an gerçekten çok tehlikeli bir dönemdeyiz. Birçok hastalığın ilacını yakın zamanda bulamıyor olacağız. Ben o yüzden burada bu mesajı vermiş olayım. Onlara destek çıkmak zorundayız. Ee, her sektör ticari kriz içerisinde ama bu birazcık daha farklı.
Hmm.
Doktor reçetesini yazıyor, eczaneye geldiğinizde ilacı bulamıyorsunuz. Ee, en büyük kriz bu şu anda. Nereye gidecek? Ee, çok fazla sayıda eczacı var. Ee, çok fazla sayıda eczacı mezun oluyor. İlaç sektörü bu konuyla ilgili Türkiye'deki yatırımlarını umuyorum ki büyütür. Önümüzdeki dönem içerisinde kriz çözülür. Ee, ve artık sağlığın çok daha hızlı çözüme kavuşabildiği bir süreçe evrilmeye başlarız. E, sektör o zorluk dönemleri atlatmak zorunda. E, eczacılık nereye gidecek? Artık eczacılık kendini geliştiren, e, kendini yetiştiren, e, bilgi seviyesi üst seviyede olan ekiplerin olduğu bir e, işletmeler haline gelmek zorunda eczaneler. E, bu olduğu zaman aslında güçleri bizim için daha da artacak.
Hmm.
Şunu söylemek istiyorum son olarak. Ben eczaneye gittiğimde teknisyen arkadaşımdan hastalığımla ilgili süreç desteği açısından etkili bir bilgi istiyorum. Görmek istiyorum. Biz de aslında bunu da anlatıyoruz biraz onlara.
E, eczacılarımız zaten biliyorlar.
Hmm.
Bildiklerini teknisyen arkadaşlarıma aktararak aslında tüketiciyle, e, hastayla diyeyim daha doğrusu onların tabiriyle, jargonundan söyleyeyim. E, bu anlamda dolu dolu bilgi paylaşabilecekleri bir süreç evirmek zorundayız. Çünkü bilgiye daha fazla ihtiyacımız var. Çok fazla kirli e, bilginin olduğu ortam sebebiyle.
Harika anlattınız sevgili arkadaşlarım. Şu anda eczacılık seçmek isteyenler, eczacı olmak isteyenler işin bu tarafında görmek zorundalar.
<laughs>
O yüzden Faruk Bey'i biz buraya davet ettik.
Tabii ki zorundalar. Tabii ki zorundalar.
Yani bunlar işte işin gerçekleri, acı gerçekler derler ya arkadaşlar, ona göre hani haberiniz olsun. Bundan sonra reçetesiz ilaç yapma konusunda uzmanlaşmanız eğer mümkün olacaksa harika olur diyor.
Harika olur.
Ben de aynı görüşteyim. Konuyu değiştiriyoruz şimdi.
Hı hı.
Bakalım diğer bir projemiz. Siz gerçekten bu projelerin adamısınız. Yani bakıyorum işte Sevgim Anaokulu çok özel. İşte bu eczacılıkla ilgili danışmanlık artı grup çok özel. Bir de son projeniz çocukla anne nokta com e-ticaret uygulaması hakkında nasıl oluştu?
Evet.
Biraz bilgi verir misiniz?
Ee, henüz çok e, genciz aslında. Biz bebeğiz.
Hı.
Daha yeni yeni böyle bebeklik çağından çıkma aşamasındayız.
İyi, hayırlı olsun, ne güzel.
Şimdi Ocak ayı itibariyle artık çocuk olmuş olacağız.
Tam.
Çocukla anne olarak. Ee, aslında e, çocukla anne bir e, aile mesleği bizim için. Babamın e, mesleği, o bebek mağazaları olan biriydi. Daha sonra biz sahip çıkmayınca iki kardeş bıraktı.
Hmm.
Ankara'da değildi, Kastamonu'daydı onun e, işletmesi.
Hmm. Hmm.
E, sonra ben işte babamın bir vasiyeti gibi değerlendirerek bu işe girmek istedim artık işlerimin büyük bir kısmı oturduktan sonra. E, tabii e-ticaret geleceğin sistemi. Bizim fiziki mağaza oluşumumuz da var ama e, e-ticaret tüm dünya için ulaşılabilirliği olan bir şey ve bu alanda fiziki mağaza dışında e-ticarette ben e, çocukla anneyi oluştururken bir Ankara markası olarak çıkış yapmak istedim. Öyle de projelendirdik. Şu anda bütün çalışmalarımızı ona e, odaklandık, odakladık.
Yönlendi.
E, evet, Ankara bazlı fizik, fiziki mağazamız da var Ankara'da.
Fiziki mağaza da var dediniz değil mi? Çok güzel.
Ama aslında e, bir Ankara markası olarak tüm Türkiye'ye öncelikle. Önümüzdeki yılın sonu itibariyle de inşallah tüm dünyaya e, biz burada kendi markamızla üretebildiğimiz ürünlerimizi e, ulaştırmak istiyoruz.
Çok güzel. Harika.
Tabii partnerlerimiz var. Hatta şu an bir fuar için İstanbul'dayız. E, fuarda da yeni partnerlikler oluşturduk.
Harikasınız.
E, beraber ilerlediğimiz arkadaşlarımız, partnerlerimiz, kendi ürünlerimiz e, artık önümüzdeki sezonda ismini çok duyacağımız bir e-ticaret sitesi olacak Çocukla Anne.
Çok güzel. Ürünlerden bahseder misiniz biraz? Merak ettim.
Şu aşamada sadece başlangıçta giyim ve oyuncak, kitap da var tabii. Çok varmış ben bu arada. <laughs>
<laughs> Yalnız böyle şu şu deyince aklıma bir şey daha geliyor.
Evet, o da var, o da var. Evet. Değil mi?
O baya- bayağı var zaten.
Neden? Çünkü çocukla anne, aslında çocukla annenin çıkış noktasında biz anne ürünlerini de koymak istiyoruz.
Ne var? Ha.
Henüz o alana girmedik.
Siz o yüzden çok yok diyorsunuz.
Ama bebek, <laughs> evet, Bebek ve grupları, evet bebek çocuk grupları ve aslında sıfır yaştan başlayıp on beş yaşa kadar olan bütün grupları şu an internet sitemizden ya da fiziki mağazamızdan bulabiliyorlar.
Ama çocukla ilgili her şey var.
Yani bir giyimle alakalı olan her şeyi.
Hmm.
Ama biz oyuncak da bulunduruyoruz mutlaka. Oyuncaklar da var, özel e, gereksinim çözecek türden de var.
Tabii. Hmm.
Kitaplar var, çocuk kitapları.
Kesin düşünmüşsünüzdür onları.
Dolayısıyla aslında bir ürün gamımız geniş.
Ne kadar güzel ya.
<laughs> Onu fark ediyorum, oldukça gelişmiş. Sıfır yaş itibariyle çocuğunuza ihtiyaç duyabileceğiniz her şeyi internet sitemizden bulma şansına sahipsiniz. Güvenli ödeme sistemleri ile tabii ki.
Bundan eminim zaten. Seneye kadar da çok daha fazla ürün gamı ve yurt dışına açılmak, girişimler. İşte Faruk Bey'in klasik işleri sevgili izleyiciler, tanıdıkça ben artık kendisini anlıyorum ki hep bir girişim, hep böyle bir ön ayak ama bildiği işten ilerliyor.
Evet, teşekkür ederim.
Bir taraftan da ona bakıyorum.
Evet, tabii.
Yani hani yirmi iki yıllık bir tecrübe de var çocuklarla ilgili, işte daha önce babasının mesleği de zaten böyleymiş. Çok enteresan yani, hani o işi yapmamışsınız ama yine çocuklarla ilgili iş yapmışsınız yani. Hani dükkanın başında olmamışsınız ama.
Ben şuna inanıyorum. Herkes bildiği işi yapsın.
Hmm.
Bilmediğin işi öğrendikten sonra yapabilirsin sadece.
Hmm.
Yani bir yatırım tabii. Ticaret başka bir şey. Yatırım tabii ki yapabilirsiniz.
Ne tavsiye ediyorsunuz? Şimdi kendi işi için yatırım yapacak olan kişilere, bu kadar çok yatırım yapan bir beyefendisiniz. Yani Faruk Nalbantoğlu buradaysa aslında söyleyeceği en önemli kısma geldik diyebilirim. Buyurun.
Ee, biz, ben söyleşilerde, kitaplarda, dergilerde yazdığım ya da işte konuştuğum her yerde benzer şeyleri söyleyerek başlıyorum. Biz ülkemizde her gün şirket kuruyoruz. Her gün sabah o şirketi batırıyoruz. Yani insanoğlu olarak. Çünkü e, tek amacımız var. Kısa yoldan bir şeyler kazanalım. Benim on beş yaşında bir oğlum var. O bile şu an işte üniversitede bir sonuç elde etmenin tabii ki bir beklentisi içerisinde ama bütün hedefi e, nasıl para kazanabilirim acaba?
Ya bütün gençler gibi aslında.
Evet, öyle. Ama o olay şu aslında. Para zaten gelir. Yani para zaten kazanırsınız. Siz ne yapıyorsanız en iyisi olmak için uğraşmak zorundasınız. Yani ne yapıyorsanız yapın, ne olacaksanız olun, <clears throat> en iyisi olun.
On tavşan değil.
Eczacıysanız en iyi eczacı olun.
Hmm.
Öğretmenseniz en iyi öğretmen olun. İşte danışmansanız en iyi danışman olun. Yaptığınız iş en iyisi olsun. Dönüp arkaya baktığınızda kimse, tabii ki işlerinizde eksiklikler olabilir, sizden memnun kalmayanlar olabilir ama dönüp arkaya baktığınızda arkada biriken birikimle birlikte zaten para akışı olacaktır. O yüzden bir kere ayağa kalkıp buna bakmak lazım, bunu sağlamak lazım.
Bunu sağlayın diyorsunuz.
Bir, bir de yola çıktığınız zaman karşınıza mutlaka kayalar düşecek, yolunuza çıkacak, çukurlar göreceksiniz. Biz o kayayı gördüğümüzde duruyoruz. Yani o işte insanı, evet, ondan korkuyoruz.
Aa, burada kaya varmış. O dön geri.
İki çukur, çukur çıktı ya düşersem korkusu var. Önemli değil. Bazen o kayaya çarpmayı öğreneceğiz. Sonra etrafından dolaşmayı öğreneceğiz. Çukuru gördüğümüzde içine de düşeceğiz, çıkmayı bileceğiz ve üzerinden atlamayı da öğreneceğiz. Aslında ben olaya böyle bakıyorum. Hayatta her zaman olumsuzluklarla karşılaşabiliriz. Bunu nasıl göğüslediğiniz çok önemli. Ben onu söylüyorum. Korkmayın, ilerleyin, inandığınız yolda yürüyün. Kötü sonuçlar elde edebilirsiniz. Onu nasıl düzeltebileceğinize bakın ve ilerleyin. Fred Rampelberg, Bir Hollandalı hızlı bir, yani dünyadaki en hızlı bisikletle ilgili denemeler yapıyor. on beş yıl sürüyor. on binden fazla deneme yapıyor ve on yedi farklı kemiğinde defalarca kez kırık meydana geliyor. Beraber onunla birlikte yola çıkan birçok insan var ama rekorlar kitabına giren o. Neden? Çünkü iki yüz altmış sekiz kilometre hıza ulaşana kadar on beş sene uğraş göstermiş. Defalarca kez kemikleri kırılmış. Yılmamış, devam etmiş. İşte sonuca ulaşanlar onlar zaten. Yılmadan yolunda adım adım ilerleyenler, e, her olumsuzluğu da kendilerine tecrübe olarak gören insanlar sonuca ulaşıyor. Böyle bakarsak problem yok.
Muhteşem, muhteşem anlattı. Goethe'nin de bir sözünü ben söylerim yayınların sonunda.
Evet.
Diyor ki o da, bir insan bir şeyi çok istediği zaman, yapmayı istediği zaman muhakkak önüne engeller çıkar diyor. Fakat diyor, yılmadan diyor o isteği, arzusu peşinde devam ettiğinde, eğer inanıyorsa yapacağına, belli bir zaman sonra ilahi takdir devreye girer ve bütün olmazlar ondan sonra olmaya başlar diyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden işte aslında siz dediğiniz çok önemli. Başka bir örnekten yola çıkarak yine aynı yere geldik sevgili izleyiciler. Yani bir şey yaparken mutlaka engel çıkacağını bilerek çıkın yola ve çıktıktan sonra o yola, o engel çıktığında da aa bu da neymiş canım, artık yanlış bir karar vermişiz, yanlış hesaplama yapmışız, hadi dönelim demeyelim diyor Sayın Faruk Nalbantoğlu ve bu kadar girişimleri yaptıktan sonra bunu söyleyen bir insan olduğu için çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Faruk Bey, girişimlerinizi tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
İşlerinizde başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İyi ki bu işleri yapıyorsunuz, bu işlere inanmışsınız, bu işin arkasında bir ekip oluşturmuşsunuz. Çok da artık bilgilisiniz. Çok büyük bir ihtiyacı karşıladığınızı düşünüyorum aslında. Keşke bütün eczacılar size ulaşabilse.
Keşke.
Keşke ulaşabilse ama siz de zaten bu vesileyle kendinizi bir kez daha anlatıyorsunuz. Bir kez daha farkındalık oluşturuyorsunuz. Yakınları eczacı olanlar, şu anda bu programı seyredenler en azından diyeceklerdir ki bakın böyle bir beyefendi var, bu işi böyle böyle hallediyor. Bir kendisine ulaşın, kitabını bir okuyun. Neymiş sorun, onu anlayalım, onu çözelim. Çünkü insan işin içindeyken çok göremiyor biliyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Birisinin demesi lazım ki gelin ben size daha iyisini yapayım, daha doğrusunu yapayım diye demesi lazım. Çok önemli sorunları hallediyor. Çok güzel girişimci. Seneye ben kendisini burada tekrar görmek istiyorum. O zaman da inşallah işte bu girişimimiz Çocukla Anne evet nokta com hikayesi daha da büyük yerlere gitmiş olacak.
İnşallah. Çocukla annenin onun hikayesini konuşuruz.
Bu arada internet sitesinden alışveriş açık şu anda.
Açık.
İsteyen herkes ürün gamlarından seçip güzelce alışverişini yapabilir güvenli olarak. Sevgili izleyiciler, Faruk Bey buradaydı. Sizler için buradaydı ve bütün o girişimle ilgili hikayesi en sonunda da çok vurucu olan, kendi işini yapmak isteyenlere kendi oğlundan başlayarak örnekleri verdi. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Kendinize çok iyi bakın Faruk Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de öyle.
Bu güzel yayının sizlere ulaşmasını sağlayan yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Faruk Bey'in dediği gibi son kısımda Hep öyle kapatırdım Goethe'nin sözüyle. Başka bir şekilde kapatıyorum o zaman. Tercihleriniz çok önemlidir hayatta. Etrafınızdaki beş kişi sizin ortalamanızdır. beş akıllı insanla gezerseniz altıncısı siz olursunuz. beş girişimci insanla gezerseniz altıncısı siz olursunuz. beş negatif insanla gezerseniz altıncısı siz olursunuz. Yani aslında sizin kaderinizi seçimleriniz belirliyor. O yüzden sizi yükseltecek olan insanlarla, destekleyen insanlarla, size inanan insanlarla, başarmış insanlarla yola çıkın, de devam edin. Onlarla birlikte siz de onlardan biri olun. Sizleri çok seviyoruz. Nihal Duman yönetmenim de çok teşekkürler. Pınar Özen çok teşekkürler. Bütün diğer arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.